Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rezor Berkay. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Eray kapa çeneni. Keriz Eray'la başlamak istedi benim gibi. Yani benim yerime başlamak istedi. Ben duy ben duyuruyu yaptım zaten. Oyun duyurusu. Eray, Eray'la yeni bir mouse oldu. Onu söyledim galiba son videoda, hatırlamıyorum. Söylemişizdir. Eray sen koştur direkt.
Arkadaşlar ben yanındayım.
Taş kılıç aldım, taş kılıç.
Ondan sonra adam görmedim canı kesti.
Eray koştur, taş kılıç aldım. Bir de zırhım var, çok iyi. Gelin lan buraya. Hıra.
Biri gelmiyor.
Tamam Eray sen direkt çık, merdivenden çıkabiliyorsun değil mi oraya? Hop tamam, birisini daha kestim. Dur şuradakini de keseyim. Keriz seni, keriz seni, keriz seni. Uf Eray, uf uf uf, uf çok iyi zırhım var, çık çık çık. Var ya, az önce spider açmış gibi oldum. Eray bak alttayım ben, gel. Eray gel bak benimle. Benim çok iyi zırhım var. Full iron'ım ben.
Benim
Kesilmesin ya. Oğlum adam çıkıyor. Sen misin lan? Yalnız yine yanlış kestim ha ağacı. Sen al gel, ben gelemiyorum. Bana zırh verme. Eray gel. Iron kafalık ve iron bot varsa.
Arkadaşlar ben size haber vereyim.
Gelsene lan.
Bazıları diyor ki altın daha iyi, bazıları diyor ki iron kılıç yapacağım bu adam. Bazıları diyor ki şey zincir daha iyi, altın daha iyi. Kafam karıştı.
Kafan karışmasın, zincir daha iyi. <laughs> Mal ya. Gel gel gel, geliyorum bak, gel. Geldim ben de. Gelsene oğlum, yemek ver, karnım aç. Yemeğim yok. İki. İki açlığım var. Heh, tamam dur, al şunu. Al chestplate. Ya yok ya. Ya. Ya bende de bir tane iron var. At gitsin şunu.
Arkadaşlar bazı Minecraft ayarları yaptım. Ekranı düzenledim. Evler var, yok adam var. Öfke var, beş var. Aa iki gör.
Al.
Ben yine ayarları yaptım. Arkadaşlar normal Minecraft'ta adam geliyor galiba.
Hani.
Çantanın altından balık olsa mesela.
Onun nedeni de şey, e, hani çanklar, gel gel. Sen daldın mı lan?
O fog, o şey fog ne işe yarıyor lan? O fog o şey fast yapmayın da. Hani bilgisayarınız güçlüyse ayarları gerçekçi yapmayın. Yani hiç gerek yok. Zaten Minecraft'ta e, e, bilgisayarınız güçlü olsun. E, la, oğlum bir türlü diyeceğim diyemedim dur. En baştan.
Hiç adamı göremedim ya.
Arkadaşlar bilgisayarınız istediği kadar güçlü olsun ama Minecraft kasıyorsunuz. Bunun nedeni bilgisayarınızda değildir, internetinizdedir. Mesela benim de şey, e, benim de bilgisayarım çok güçlü. Yeni aldım bilgisayar. on altı gigabayt RAM falan var. Tamam gel kestim. Al, ne vereyim? Ne vereyim? Ne var?
Her yok.
Yay mı var? Ana, bende iki tane mi vardı lan, bu bug oldu Eray. İki tane galiba etim vardı, yedim hala iki tane. Ha. Aa bak şurada adam var, gel gel. Mesela ben
Onun tek onları
koştur koştur ikili teamler olsun. Kestim ben birisini. Dur şuradaki oldu.
o adam T N T bayağı bir T N T.
Eray boost atıyorum sana, dur.
Helal. Ya tam dört
Sana vurdum, dur. Boost atıyorum. Hadi. Hadi Eray, hadi. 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 Lag var. Hop G G. on kişi kaldı.
Var mı?
Var var. Eray gel hadi.
O ya yok mu hala ya?
Eyvallah yok. Ben de gel bir şurada e, ben de şurada gel. Ben de şurada gel kılıç yapayım.
Zaten kaç şu anda? Zaten beş var. Daha var mı?
Aynen ben de gördüm daha demin. Ya onu bilmeyen yoktur zaten.
Bilmiyorum.
<laughs> Fog ne lan, ben onu bilmiyorum vallahi, Fog'unu bilmiyorum ben. Bilmiyorum ki. Ya gel boş ver, ben gel bir ben or gel şuradaki chest'i alalım lan be. Belki almamışlar. İki gel şurada iki. Buradan buradan. Keriz gelsene.
Ben buraya gittim.
Şuradan mıydı lan, nereden de unuttum vallahi. Ha oradan. Hayır hayır. Burada bir tane daha chest vardı.
O aşağıya.
Aşağı iniyordu. Ha şuradan lan. Hayır. Eray kaç kaç, bir şeyler oldu Eray.
Ya olsun
Ekmek var.
Ya yukarıdan bir git var da. Şey yok oraya işte.
Ulan. Ulan.
Ha ben şu kurabiyeleri falan.
Arkadaşlar yalnız bir daha bir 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 sürü oldu daha bu sabah.
Aynen. Bu sabah aldı. Bu beni aradı da ben hastaydım. Ben hastaydım. Sabahleyin başım ağrıyor zaten. Aç aç gittim havuza. Yani aç değil, bir tane simit yedim gittim.
Yani.
Ben bir havuç yiyeyim. Havuç yiyeyim ben bir. Şuradan şuradan ya oğlum.
Oo, buraya düşme.
Abi, sen demesen ben düşecektim oraya. Atlayacaktım cumhurlup. Adamlar nerede? Hatırlıyor musun? Bir ara burada dörtlü team ölmüştük la. Şurada saklanıyorduk herhalde. Adamlar bir geldi bir aldı. Ben öldüm de bu salak kaçtı buralara falan. Burada saklanıyordu.
Önemli.
<laughs> Makroyu ben vallahi hackleri atıyorum. Hackleri açıyorum sadece. Dur Eray beni de bekle bak. Adamın iyi zırhı var ha. Eray ölme. Hop G G. Diamond ben almadım. Gel dur şurada bir boşaltma yapacağım ben. Neyine item atacağım lan? Bende de yay var. Yay altın yok. Puf, puf. Ha.
O kendi keri var.
O iyi, ben de adam iron kılıç yapayım.
Bende var.
Aynen. Ver. Çakmak taşı lazım. Aynen.
Adam yapıyor.
Al Eray. İki tane verdim işte. Aşağıda itemlar düştü galiba. Itemlar aşağıda düştü. Gel aşağıda da itemlar var. Aşağıda bir tane buğday var. Onu alıp geliyorum. Hıı. Ölmesin lan oradan düşme neyin kafası. Valla zincir zırh vardı, onu da yaktım daha demin.
Aa,
Gel ben yemek yapıyorum. Üç tane şey yapacağım. Ekmek yapacağım. Onları alamıyorsun ki. Oğlum burnum tıkandı. Oha on tane varmış lan. Aa, üç tane, üç tane ekmek lan, doğru diyor. Eray al ekmek. Kaç tane ekmeğin oldu? Kaç tane ekmeğin var? Aa buğdayları alabiliyor muyuz? Topla lan o zaman, topla. Oo.
Ben gidip ekmek yapıyorum.
Yap yap lan.
Bir tane daha vardı. O da gerek.
Hop zıpla hopla zıpla hopla. Hopla zıpla hopla zıpla zıpla hopla zıpla hopla hopla zıpla. Haydi karılar. Haydi bayanlar, kalçaları eritiyoruz. Hopla zıpla hopla zıpla.
İnşallah.
yirmi bir, yedi, on bir tane. Benim de on bir tane olacak şimdi.
İnşallah. Kulüpte falan karınlar diyor. Az dolduran yemekler atıyor ben.
Ben atıyorum. Harbiden ama çok doğru söylüyorlar yani. Neden biliyor musun? Az dolduran yemekler P V P'de iş çok işine yaramıyor. Hem de.
Ya ben çok yakında gel sana dolduruyorum.
Hop tamam, on bir tane de ekmeğim var. Oh maşallah. Allah bereket versin.
Artık efekt tutmasını istiyorsanız
Pa- parçacıkları açacaksınız. Parçacık.
beş var. Yani daha okuyamadım.
Yani İngilizce.
Yani bakın. Ondan sonra orada sağda partikül var. Onu sol yapın. Bu solda işte şey, efekt diyor.
Particles. Portal particles var. Parçacıklar tüm olsun. Onlar açık olsun. Particles. Yani particles efekt çok güzel bence. Mesela şu an ben İsmet E G'nin pekini kullanıyorum. V dört. Çok güzel ya. Ok atarken falan böyle kalp işareti çıkartıyor.
Yer al.
Ne? Atma al.
Ekran al, partikül al.
Burnum tıkandı lan.
Arkadaşlar yedi yüz bilgisayarda bilgisayar yaptım.
Abi çok fazla yaparsan donar. Gel.
Gelmedi.
Bilmiyorum ki.
Hadi
Yalnız Doğukan'ın bilgisayarı çok iyi. Phoenix. <laughs> Vallahi reklam yapıyoruz. Doğukan'ın bilgisayarı çok iyi. Ben de o markadan alacaktım. Doğukan abi daha doğrusu bizden kaç yaş büyük adam var. Gel, adam gördüm ortaya gidiyordu. Koştur.
Hala reklam yapalım.
Gel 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 gel. İkili team galiba ya da peşliyorlar birbirlerine.
Sağ kapıda
Aa kapışıyorlar, koştur bastır.
yerlere gel. Atma.
Oy!
Bu ben.
Makro basmadım bilene. Bak. Ana adam geldi. Oha hacker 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 hacker. Hacker Eray.
Neden?
Hacker makro açtım vallahi buna.
Burası var.
Ya hacker'dı ya da makroydu. Al golden apple attım sana. Ye çabuk. Allah'tan deathmatch'e çıktık.
Kanka ya.
Arkadaşlar makro bastım, kusura bakmayın. Alacağım. Aldım. elli altı tane okum var.
Aynen ya.
Hadi çiftliği ver.
Chestplate yok ki.
Ya hiç
Vallahi billahi çıkmadı. Yemin ediyorum çıkmadı.
Yok dedi.
Hani. Hop. Adamı sıkıştırdım tecavüz eder gibi.
Hadi abi.
Oğlum vallahi yok ayrı chestplate. Kaç tane kaç tane ayrı var sende? Beş, üç tane var bende. Vallahi ayrı chestplate yok.
Ya ondan sonra ben
<laughs> Al al aldım. Oğlum harbi yoktu lan ama.
ben
Giydim ya kör.
bir de
Keriz baksana. Ana giymemişim, ayrı chestplate yok. Sende var mı? Tamam. Iron chestplate'i giydim zannettim, giymemişim. Galiba, bilmiyorum, attım mı? Sen... Hayır. <laughs>
ya sen direkt P V P yapalım.
Tamam, direkt P V P mi? Tamam hadi gel. Oğlum sen vallahi çok uzaktan vuruyorsun ha, videoda görürsen.
Kaç tane oğlum git ya, kaç tane?
Oğlum aa bak, beni almamın sebebi çok uzaktan vurman. Ben ta...
Yemin ederim bak bak.
Tamam tamam makro basmadım da. Uzaktan vurdum. Evet arkadaşlar, güzel bir bölüm oldu. Eray kazandı. Olsun, ne yapalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ne diyeceğim? Söyle bir. <laughs> Görüşürüz.